İyi birer komşu, iyi birer arkadaş, mümin ve Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz?
Evet.
Öyleyse dünyevi, uhrevi, maddi ve manevi bilhassa kul haklarınızı lütfen helal ediniz.
Cenaze namazı kılınacak, helallik alıyor. Binlerce Sarıyer şu an büyük bir helallik veriyor.
Canı gönülden helal ediniz. Allah rızası için helal ediniz.
Biz de hakkımızı helal ediyoruz.
Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şahitliğinizi, hak helalliğinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah.
Biz de hakkımızı helal ediyoruz. Helal olsun. Evet.
Rabbim mekanlarını cennet eylesin, makamlarını âli eylesin, salih kulları ile beraber haşreylesin inşallah.
Sarıyer tarihinin en büyük cenaze, cenaze, kalabalık cenazelerinden biri. Şu anda binlerce Sarıyerli alana sığmadı.
Muhterem Müslümanlar, aziz müminler, cenaze namazı dört tekbir ve selamdan oluşan kıyam üzere, yani ayakta kılınan namazdır.
Arkaya doğru cenaze uzuyor.
Benimle beraber niyeti aldıktan sonra birinci tekbirimizi alıyoruz. Subhaneke duasını ve celle fenaük ibaresiyle beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus olan cenaze duasını okuyoruz.
Evet, cenazeye herkes katıldığı gibi tüm siyasi parti temsilcileri, Sarıyerler büyük kapının sağlarından
Bilmeyenler dua niyetiyle Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağ ve sola selam vererek cenaze namazımızı eda etmiş olacağız inşallah. Rabbim kılacağımız cenaze namazımızı dergâh izzetinde en güzel bir biçimde kabul eylesin.
Sarıyer'in şu anda ilçe ilçesine kıldıracak cenazeyi.
Muhterem Müslümanlar, benimle birlikte niyet ediniz.
Evet,
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
geldi şu anda. Cenaze giriyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Evet, şu anda içeri cenaze geldi. Evet, son yolculuğun cenaze namazına geçiyoruz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Eyüp cenazesi ardından Yeter cenazesine geçiyoruz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Evet, şimdi Yeter
Allahu Ekber. Allahu Ekber.